Devam ediyor.
Hazır mıyız beyler?
Bir saniye.
Hazırız.
Dur, hayır değiliz, bir saniye.
Kelebeğimizle.
Dur bir dakika, bir dakika.
Tamam, şu an hazırız.
Kelebeğimizle.
Evet efendim.
<laughs> Evet, kelebeği kondurmuş olduk. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Mutluluğunuz gözlerinizden okunuyor.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, vallahi ilk altın kelebeğim annem için kaldırdım. Çünkü e, yıllarca bana sigortalı bir işin olaydı deyip durdu. Az önce ödül konuşmamda da anlattım. Benden daha çok sevinmiştir eminim. Çünkü yani ödüller gelip geçici. Ee, önemli olan halkımızın kalbinde yıllarca durabilmemiz benim için.
Ayrıca
Efendim hemen şunu da soralım. Dün biliyorsunuz ki konseriniz vardı. İptal oldu. Siz ee, hava muhalefeti dediniz ama tam tersi de bir açıklama geldi. Öğretmenler dedi ki öyle bir şey yok dedi ama bu durumu ortada da kaldı aslında. Gerçeği nedir bir sizden öğrenelim.
Yo, hiç ortada kalmadı. Çok güzel benim şirketim de yaptı bir
Hı hı.
Hı?
açıklamasını. Siz belki gözden kaçırmış olabilirsiniz.
Yok, kaçırmadık. İ B B Kültür de bir açıklama yapmıştı onun karşılığında.
Onlarınki dünkü e, açıklamayı diyorsunuz herhalde.
İkna edemedik dediler efendim çıkmasını.
Evet.
Çıkmaya ikna edemedik dediler.
İkna edemedik demişler.
E, kimseyi ikna etmekle ilgili şu anda benim söyleyecek bir şeyim yok.
Pe-
Sadece oraya gelen insanlara çok ayıp oldu. Hiç benle bağımsız, alakası olmayan bir sebepten mağdur oldular. O yüzden çok üzüldüm. E, benimle hiçbir alakası yok. Sadece e, o süreç çok yanlış yönetildi.
Peki bir telafisi olacak mı Melike Hanım?
Ay, bu mağduriyete
Olur tabii canım. Her taraf e, hallolur yani. Bunlar bunlar geçici kırgınlıklar. Hiçbir şey olmaz.
Öğretmenler Günü koymuş olabilir. Onlara özel bir gece olacak. Mesela Öğretmenler Günü'nde olabilir.
Ya tabii ki olmaz olur mu? Bizim kıymetlilerimiz onlar ya. Zaten o yüzden ekstra aşırı üzüldüm. Sanki hani özellikle böyle bir şey yapılmış gibi. Halbuki gerçekten benimle hiçbir alakası olmayan bir e, talihsizlik oldu diyeyim. E, ben onların gönüllerini alırım. Buradan da çok çok öpücüklerimi yollarım.
Tamam tamam.
Tamam.
Sevgilerimi, saygılarımı yollarım.
Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ olun, teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun ödülünüzle.
Abi girmeyin.
Aldınız mı detayı abi?
Hayır, bir saniye.
Detayı alın abi. Alın detayı abi.
Bir saniye arkadaşlar, ben söyleyeceğim size.
Evet, bir saniye. Evet, aldık mı?
Çok teşekkürler.
Cengo. Evet, bir de ben bir fotoğraf rica ederim. Rica ederim, ben de istiyorum. Atıyorum şimdi. Kenara doğru gelebilir misin? Evet, çekiyorum.
Mikrofonları yeniden kapatalım ki pilleri bitmesin.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar.